Bas. Yeri kapat, geri aç. Aç şimdi. Allah'ın Allah'ını seversen gülme ya. Komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene. Kızım şuna gaz versene ya. Kalkarken <laughs> gaz vereceksin ya. Gaz veriyorum lan. Vallahi mı Bırak şunu da bir çalıştır. Beni sinir etme şimdi ya. Allah Allah. <laughs> bir, üç seferdir aynı bok ya. Böyle olmaz ki ama böyle? Cebinizden kaldırırken yavaş yavaş da gaza basacaksın. Yaksın lan. Kulağı çarpsın Allah Allah. Tamam bir ya. Ben de yapacağım bir şey ya. Kızdırma beni. Ben evet, de bir davranmasana. Kaz biraz. Gizli şuna şey lan. Kaz versene. Allah'ını çarpsın biliyorum ya. Yakma şunu ya. Önce bir boşal arabayı. Bir öyle fitesine çalışır mı? Tamam bak sen. O, abi, <laughs> Allah, <'ım nasıl> <laughs> Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya. <laughs> Hayret bir şeysin ya. <laughs> Abla dedi <laughs> ya. ki. <Çocuklar gülüyor> yavaş varla çocuklar san. dolu ya. Hı. Yavaş çıkar gazlar, çek Kazdan çekin yani. Tamam çektim sakin ol. Bas şu korneye. taşlar taş üstünden gidiyorsun. <laughs> taşlar üstünden gideceğim. Lanet ya. olsun niye taşların üzerine gidiyorsun ya? Taşların oradan geçiyor. Sebebi geçeceğim. neydi ki? <laughs> Sola dön şuradan. Sıkı. Ya korneye bas. Aman ha kodumun adamı. Git bekle git. Amca dur. Amca bir çekil. Ben onun için diyorum sana. Şu senedir ev yerine uzak Durmaya kalkmaya yapmıyorum. Adam önüne atlasa panik yapsa vurup ezip gideceksin. nasıl basacağım. Sola dön şuradan. Yavaşça. Sağınız ona bak. Uçtun adamın anasını siktir <laughs> abadını siktir ha. Abla dur dur bak. Korkuyor. Böyle mi dönülür ya? Direksiyonda ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah. Ya anne ben, ben korkuyorum. Ama kızım biraz pratik yap ya. Direk git direk direk. Abla korkun çaldı şimdiden gidelim. Ya yerleşim yerlerinde sen araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah Allah. Mi Beni dinlemiyorsun ki. Sağ dön. Nerede kızım senin Baba sağa dönsün az ileride ineceğim ben. Canım mı kurtar yavrum? <laughs> yavaş yavaş. Dönerken bak içten dönüyorsun kızım tamam mı? Gazdan ayağını çek. Panik git de gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum yavrum ya. Bir, bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel devam et. Oraya bas. millet uyar. Hı. Bas bir daha, bas bir daha, hı, bas. Hı, tamam, hı. Koy, hı, var, ben şuruyorum ya canım. He, Ayşe şey. şu mavi arabanın orada ben, yapayım, ben ineyim. Az sola git kızım. Arabaya sürtecen neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Dur. Aferin dur. Tamam. Hadi tamam. görüşürüz. Hayır.